Evet, sıradaki konumuz veri analizi. Arkadaşlar öncelikli olarak daire grafiğinden başlayacağız. Verilerin daire dilimleri şeklinde gösterildiği daire grafiği özellikle özellikle bir bütünün parçalarının dağılımını göstermek için kullanılır. Neymiş? Bir bütünün parçalarının parçalarının dağılımını göstermek için kullanılır. Arkadaşlar unutmuyoruz. Daire grafiği hazırlanırken toplam veriler üç yüz altmış derece olacak şekilde bütün verileri oranlayacağız. Ve bu oranlar her bir verinin gösterileceği daire diliminin neyi olacak? Tabii ki de merkez açısı olmalıdır. Yorumunu yapacağız. Yani arkadaşlar bakın böyle bir grafiğimiz var. O halde buranın tamamı kaç derece olacakmış? üç yüz altmış derece olmalıymış. Daire dilimlerinin içine ve yakındaki bir yere değişkenlerin adlarını yazarak daha güzel bir şekilde görmemizi sağlayabiliriz. Şimdi Niğde Atatürk Ortaokulu'ndan bahsediyor. Buradaki şubeleri vermiş. Kaç tane öğrenci olduğunu vermiş. Biz bunu grafiğimize nasıl yerleştireceğiz? Öncelikli olarak kişilerin toplamını elde et. Toplamını elde edelim. sekiz, dokuz, on altı, yirmi elde var. iki, üç, beş, sekiz, on, on bir, on iki yani toplam yüz yirmi kişiden bahsediyor. Arkadaşlar daire grafiğinde siz o merkez açıyı bulmak istiyorsanız ve şöyle yapalım. Önce uzun yolla yapalım. A, sekiz A şubesinin on sekiz kişi olduğunu söylüyorum. üç yüz altmış derecede kaç derece diyeceğiz ya. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. yüz yirmide eğer on sekiz ise üç yüz altmış derecede kaçtır şeklinde sekiz A şubesini bulursunuz. Veya şunu görebildiyseniz hocam üç katı, burası da üç katı olacak. Demek ki sekiz A şubesinin merkez açısı elli dört derece olmalıymış. O halde sekiz B şunun üç katını alıver direkt. yirmi birin üç katı ne? altmış üç. otuzun üç katını al. O halde burası ne olacak? doksan derece. yirminin üç katını alalım. yirmi kere üçten burası altmış derece olacak. on yedinin üç katı burası elli bir. Son olarak on dördün üç katı. Demek ki arkadaşlar sekiz F şubesi de kırk iki derecelik bir açıya sahip olması gerekiyor. Örneğin şurası sekiz A şubesi olsun. sekiz A şubesine kaç derece demiştik biz? elli dört. O halde buraya biz ne yazmamız lazım? elli dört. Peki şimdi sekiz B şubesine bakalım. sekiz B şubesinin açısına altmış üç dedik. Burası sekiz B oldu. Hemen sekiz C'ye bakalım. sekiz C'ninki doksan. O halde doksan derecelik dik bir açı olacak. sekiz C'den bahsettik. Evet, hemen sekiz D'ye bakalım. sekiz D'ninki altmış derece olmuş. Burası altmış sekiz D dedik. sekiz E'ye baktık. sekiz E'nin de elli bir derece olduğu söylenmiş. elli bir derece. Ve son olarak sekiz F yazıyoruz arkadaşlar. sekiz F onun açısı da kırk iki derece olmalıymış. Şubemizde sekiz F dedik. Arkadaşlar şimdi Niğde Atatürk Ortaokulu sekiz C şubesi öğrencilerinin sevdiği dersleri bu sefer yüzdelik olarak nasıl gösterebiliriz? Bazen daire grafiğinin yanına yüzdesel olarak ifade ediyor.
Biz buradaki yine toplam mevcudu bulacağız. Bulalım. dört, altı, yedi, on, on sekiz, yirmi. yirmi kişi de bakalım. Mesela Türkçe'yi nasıl bulacağız? yirmide iki ise hocam yüzde kaçtır? E zaten şunu görebildiysen direkt kaç katı? beş katı. beş katı demek ki Türkçeninki iki ile beş çarpacağız on. Yani bakınız burada yüzden olarak söylemiş. Yani matematik sekiz kere beş kırk. İngilizce üç kere beş on beş. Fen bir kere beş beş. Müzik iki kere beş on. Beden dört kere beş yirmi oldu. Tamam, yüzdesel olarak böyle ifade ederiz. Eğer biz merkez açısını bulmak isteseydik, yani daire grafiğindeki açısını elde etmek isteseydik yirmide iki ise üç yüz altmışta kaçtır şeklinde söyleyebiliriz. Bakınız onda biri onda biri, o halde Türkçeninki otuz altı olması gerekiyormuş. Yani tam on sekiz katı, bakın iki ile on sekiz çarptık otuz altı yaptı. Çünkü niye? Toplamı yirmi yaptı. üç yüz altmış olabilmesi için kaç katının olması lazım? on sekiz. Her birini sen on sekiz ile çarparsan daire grafiğinde kaç dereceyle gösterildiğini söylemiş olursun. Mesela on sekiz kere sekiz yüz kırk dört. üç kere on sekiz nedir? elli dörttür. bir kere on sekiz on sekiz. iki kere on sekiz otuz altı ve son olarak dört kere on sekiz yetmiş iki. Demek ki daire grafiğindeki buradaki merkez açılarının da ölçülerini bu şekilde elde ettiğinizi söylemiş oldunuz. Evet, şimdi bir soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki grafiklerde bir şirketteki araç sayılarının modellerine ve renklerine göre dağılımları verilmiştir. Bu şirketteki gri renkli araç sayısı siyah renkli araç sayısından iki fazla olduğuna göre C model araç sayısı kaçtır? Arkadaşlar iki yüz on altmış daha iki yüz yetmiş üç yüz olabilmesi için griye doksan derecelik bir açı kaldı. Pekala, burada gri siyahtan iki fazlaymış. Gri'nin açısı doksan derece. Sen gri'nin siyahtan iki fazla olduğunu söylüyorsun. Gri'nin açısı doksan derece, siyahın açısı da altmış derece. Yani burada ne kadar fazlalık var? otuz derecelik. E sen şu yorum yaptın mı? Hocam buradaki demek ki otuz derece iki araca eşit oluyormuş. Tamam mı? E pekala. Burada C model araç sayısından bahsetmiş. Yani ben toplam kaç tane aracım var onu elde edeceğim. E şuranın tamamı üç yüz altmış derece olmaz mı? E otuz derece iki araçsa üç yüz altmış derece kaç araç yapar? on iki katı, ikinin on iki katı yirmi dört araç yapar. Yani toplam bu şirkette yirmi dört tane araç varmış. Ama bizden istediği hangi modelde? C model araç sayısıydı. Hemen C modelin açısını bulalım. yüz yirmi, doksan daha iki yüz on yapar. Buraya yüz elli derecelik bir açı kaldı. Evet, nasıl bulacağız? Arkadaşlar şimdi yirmi dört aracınız var ya. Yani üç yüz altmış derece yirmi dört araca eşit oluyorsa, evet bizden istediği C modeli olduğu için yüz elli derece kaç araç düşer? Evet, içler dışlara gideceğiz arkadaşlar. Burada x ile üç yüz altmışın çarpımı yüz elli ile yirmi dördün çarpımına eşit olacak. Bakın sadeleştirme işlemlerini yapalım. Her tarafta sıfırlar var. on ikiye böldüm iki, on ikiye böldüm üç. Şuradaki üç ile on beşte sadeleştirsem beş olacak. Demek ki beş çarpı ikiden x'in ona eşit olduğunu söylemiş olduk. Hemen diğer sorumuza geçtik. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayımlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıdaki grafikte gösterilmiştir.
Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik akışı gösteren bir tablo oluşturulacaktır. Bakınız burada otuz, on beş, kırk beş şeklinde açıları bizlere vermişler. Ve burası yirmi dört saate denk geliyormuş. O halde üç yüz altmış derecenin ben yirmi dört saate denk geldiğini söylemiş olurum. Mesela buradaki arkadaşlar hepsi on beş, otuz, kırk beş, yani hepsi on beşin katı. O halde on beş derece neye denk geliyor onu bir elde edelim. üç yüz altmış derecem yirmi dört saate denk geliyorsa on beş derecemiz kaç saate denk gelecek, bunu bir elde etmek zorundayım. İçler dışlar x çarpı üç yüz altmış eşittir on beş çarpı yirmi dört. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Burada her tarafı beşe bölsek üç, beşe böldün yetmiş iki, üç kere yirmi dört yetmiş iki yapar. Demek ki x eşittir burada bir oluyormuş. O halde on beş derece bir saate denkmiş. Tamam mı? on beş derece bir. O halde otuz derece iki saat. on beş derece bir. kırk beş kaç saat? üç. on beş bir. altmış dört. on beşe bir dedik. altmışa dört. otuza iki. kırk beşe üç. kırk beşe üç dedik. Topladığınızda yirmi dört saati vermesi lazım. iki, üç, altı, yedi, on bir, on iki, on altı, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Demek ki doğru yapmışız. Bizden istedi atasporlarımız. Arkadaşlar atasporlarımız nerede? altıda. altı şurası. Atasporlarına gelene kadar kaç saat geçiyor? Şuraya gelene kadar bakalım. iki, üç, altı, yedi, dört daha on bir saatlik bir fark var. E kaçta başlamış? sekizde. E sekizden sen on bir saat ileriye gelirsen saat ne olacak? on dokuz. Peki atasporlarımız kaç saat? bir saat, demek ki on dokuz ile yirmi aralığında, yani cevabımı Adana olarak bizlere vermiş oldu. Evet arkadaşlar, sütun grafiği verilerin sütun halinde gösterildiği sütun grafiği genellikle unutma veri gruplarını veri gruplarını karşılaştırmada kullanılır. Örneğin öğrenciler Leyla, Mecnun, Aslı ve buradaki derslerden kaçar soru çözdükleriyle alakalı bir sütun grafiği çizmek istiyorum. Hemen bakınız Leyla'yı aldık. Leyla'nın burada mesela şurası Türkçe olsun. Türkçeden yüz soru. Evet bakalım. Fenden üç yüz soru, şurası fen olsun. Matematikten de dört yüz soru çizdiğini evet arkadaşlar sütun grafiğinde bu şekilde gösteririz. Mecnun'a baktığınızda Türkçesi iki yüz. Evet Mecnun Türkçesi iki yüz, Feni iki yüz ve matematiği altı yüz. Son olarak Aslı'ya baktık. Aslı'nın arkadaşlar Türkçesi dört yüz, Feni iki yüz ve matematiğinin beş yüz soru olduğunu sütun grafiğiyle bu şekilde göstermiş olursunuz. Demek ki sütun grafiği veri gruplarını karşılaştırmada kullanılacakmış. Bir sütun grafiği sorusu. Bir okulun sekizinci sınıf şubelerinde bulunan kız ve erkek öğrencilerin sayıları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Arkadaşlar sekiz A, sekiz B, sekiz C'deki bakınız burada sekiz A'da ilki erkek olsun, on iki erkek on kız, sekiz B'de on bir erkek on üç kız, sekiz C'de de on tane erkek on iki tane kızın olduğunu biz grafikten görebiliyoruz. Tamam. Bakınız şöyle yazalım. Biz sekiz A'daki sekiz B'deki ve sekiz C'deki erkek ve kız öğrenci sayılarını hemen buraya yazalım arkadaşlar. sekiz A'da kaç erkek var? on iki erkek. Kaç kız var? on. sekiz B'de kaç erkek? on bir. Kaç kız? on üç. sekiz C'de on erkek. Kaç tane kızın olduğunu görüyorsun? on iki tane kızın olduğunu görüyorsun. Evet, şimdi hemen sorumuza bakalım. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Adana sekiz A sınıfındaki kız öğrenci sayısı yani on. sekiz C sınıfındaki kız, özür diliyorum, erkek öğrenci sayısına eşittir. on ona eşit mi? Tabii ki de eşit. Bu doğru oldu. sekiz B sınıfındaki kız öğrenci sayısı yani kaç? on üç. Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısından iki fazladır. on birden iki fazla mı? Evet, on birden iki fazla on üçü verir. sekiz sınıftaki toplam öğrenci sayısı altmış sekizdir. Toplayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış iki, altmış üç, altmış altı, altmış sekiz. Bu da doğru oldu hocam. sekiz B sınıfındaki toplam öğrenci sayısı kaç? yirmi dört. sekiz A sınıfındaki toplam öğrenci sayısından azdır. yirmi dört yirmi ikiden az mı? Tabii ki de yanlış. O halde cevabım Denizli oldu. Evet, hem daire grafiği hem de sütun grafiği birlikte verilmiş. Bir okulun ordu iline düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edebilecek yerlerle ilgili yalnız bir tercihte bulunmuş. Bu anketin sonuçları sütun grafiği ile ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayısı daire grafiği ile gösterilmiştir diyor. Şimdi bakınız, burada ziyaret etmek istedikleri yerlere göre öğrenci sayısı, işte Yasonburnu otuz kişi, Ulugöl falan yazılmış. Burada da kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımını daire grafiğiyle göstermiş. Evet, ankete, ankete katılan kız ve erkek öğrenci sayılarını ziyaret etmek istedikleri yere göre dağılımlar aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Hemen aşağıdaki grafiğimize de şöyle bir göz gezdirelim arkadaşlar. Evet, Yasonburnu'na gitmek isteyen kız ve erkek, Ulugöl'e gitmek isteyen kız ve erkek, daha sonra kaya mezarlarına gitmek isteyen kız ve erkekten bahsediyor. Şimdi arkadaşlar biz buradaki Yasonburnu'na gitmek isteyen kız ve erkek sayılarına, buradaki kız ve erkek, buradaki kız ve erkek sayılarına bir ulaşalım. Nasıl ulaşacağız? Şimdi Yasonburnu'na toplam otuz kişi gitmek istememiş mi? E buradaki grafiğinde, yani üç yüz altmış derecelik bir grafiğinde kaçının kız kaçının erkek olduğunu bulabilirsin. E nasıl bulacağız hocam biz? Şöyle yapacağız. Mesela buradaki üç yüz altmış derecede yüz kırk dördü kızsa Yasonburnu'na otuz kişi gitmek istiyordu. Kaçı kızdır? on ikide biridir. yüz kırk dördün on ikide biri on ikidir. Demek ki kaç tane kız varmış? on iki tane kız. E toplamın otuz olabilmesi için geriye on sekiz erkeğin olması gerektiğini söyledin. Keza Ulugöl. Şimdi Ulugöl'e toplam on beşti. Baktığınızda burada üç yüz altmışta evet arkadaşlar iki yüz on altısı kızsa Ulugöl on beşte kaçı kızdı? Hemen üç yüz altmışta on beş arasında şöyle bir bağıntı vardı. Unutma bu dediğimi, yirmi dörtte bir. O halde sen bunu yirmi dörde bölersen dokuz. Yani kız öğrenci sayısının burada dokuz olduğunu söyledim. on beş olabilmesinin erkeğe altı kaldı. Yine arkadaşlar kaya mezarlarına on kişi gitmek istiyordu.
Bakalım yüz sekizi kızmış. üç yüz altmışta yüz sekiz ise evet kaç kişiydi? on kişiydi. onda kaçtır? otuz altıda biri. yüz sekizi otuz altıya bölerseniz üç gelir. Demek ki üç tane kız burada. Toplam on olması için yedi tane erkeğin de kaya mezarlarına gitmek istediğini söyledim. Şimdi arkadaşlar bizim toplam öğrenci sayımız kaç kişi? Bakın otuz, on beş daha kırk beş, on da burada elli beş, beş de burada altmış. altmış tane bizim öğrencimiz var. Toplam altmış öğrenci. Bu altmış öğrencinin kaç tanesi kızmış? üç yüz altmışta yüz ellisi. O halde şöyle diyebilir miyim? üç yüz altmışta yüz elli ise altmışta kaçtır? altıda biri olduğunu gördük mü? altıda biri yüz ellinin altıda biri ne yapacaktır? yirmi beş yapacaktır. Demek ki bizim yirmi beş tane kız, otuz beş tane erkek öğrencimizin olduğunu söylemiş olduk. O halde şurada da arkadaşlar gösterilecek yer diğer Boztepe olsun. Boztepe'nin kızına ve erkeğine ulaşmaya çalışalım. Şimdi toplam kaç tane kız vardı? Toplam kaç tane kız bulduk biz burada? yirmi beş. E topla on iki, dokuz daha yirmi bir, üç daha yirmi dört. Demek ki arkadaşlar bir tane daha kız olursa yirmi beş yapacak. Erkekler on sekiz, yirmi dört, otuz bir, otuz bir, otuz beş olması için Boztepe zaten beşti. bir artı dört beş oldu. Demek ki Boztepe'nin kaç kişi tarafından ziyaret edildiği bu şekildeymiş. Bize ne sormuş? Şimdi sorumuza bir bakalım. Yukarıda verilenlere göre Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek. E, Boztepe'yi erkek biz kaç dedik arkadaşım? dört dedik ve sıradaki sorumuza geçtik. Evet, bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemeklerde kullanılan altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı da daire grafiğinde gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır diyor. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar o halde biz burada mesela köfte için mesela on porsiyon köfte demiş ya, on porsiyon köfte için toplam kaç gram tuz kullanılmış buna bir bakmak zorundayız. Arkadaşlar hemen açıdan gideceğiz. Bakınız üç yüz altmış derecede doksan derece ise altmış gramda kaçtır? Yani altıda birine gideceğiz. Şunun altıda biri nedir? on beş demek köfteye on beş. Şimdi arkadaşlar hani hep üç yüz altmışta kaçsa altmışta kaç diye bir orantı kuracağız ya, hep altıda bir. Yani şunun altıda birini al on iki. Bunun altıda birini al kırk sekiz altıya böl sekiz. altmışı altıya böl on. otuz altı altıya böl altı. elli dördü altıya böl dokuz. Buranın tamamını topladığınızda altmışı vermek zorundayım. dokuz, on beş, otuz, kırk. Evet kırk sekiz, on iki daha altmışı verdi. Yalnız burada bak diyor ki mesela köfte on porsiyon köfteyi biz on beş bulduk. on porsiyon köfte on beşte demek ki bir porsiyon köfte bir buçuk. Çorbaya bak. Çorba burada. Çorba da on porsiyonmuş. O halde bunun da on porsiyonu on iki ise bir porsiyonu bir nokta ikidir. Pilava bakalım dört.
dört porsiyonu sekiz ise bir porsiyonu ikidir. Musakka dört porsiyonu on sa onu dörde böldün iki buçuk. Musakkayı verdim. Makarna o da beşmiş arkadaşlar. beş porsiyonu altı ise altıyı beşe böl. Makarna bir nokta iki geldi. Taze fasulyeye baktık. O da altıymış. dokuzu altıya böl. Bu da bir buçuk geldi. Yani bir porsiyonlarında kaçar gram tuz kullanıldığını ben hemen yukarılarına yazmış oldum. Bizden ne istiyor ona bakalım. Bu lokantada üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş gram tuz tüketmiştir. Yani üç tanesinin toplamı beşi verecek. Aşağıdakiler hangisi diyor? Çorba. Çorbaya biz ne dedik arkadaşım? bir nokta iki. Pilava ne dedik? Pilav. Pilav en bul iki. Musakkaya ne dedik? iki buçuk. Topladığınızda iki buçuk, dört buçuk. Hayır arkadaşlar burası beşi vermedi gitti. Pilav iki. Musakkaya kaç dedik? iki buçuk. Köfteye kaç dedik? bir buçuk. iki buçuk, bir buçuk da ne yapacaktır? dört, iki daha altı. Ne yazık ki burası da olmadı. Bunu da eledik. Çorbaya kaç demiş? bir nokta iki. Evet arkadaşlar çorba bir nokta iki. Musakkaya bakalım. Musakkaya ne bulduk? iki nokta beş artı iki nokta beş. Hemen makarnaya baktık. O da bir nokta iki. Ne yazık burayı da vermedi. Pilava bakalım. Pilav. Pilav iki. Artı taze fasulye bir buçuk. Köfte. Köfteye de bir buçuk demişiz. bir buçuk, bir buçuk zaten üç yapacaktır. üç artı ikiden de demek ki arkadaşlar cevabımız Denizli olmalıymış. Evet, sıradaki sorumuz Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı daire grafiğiyle gösterilmiştir. Şurası yüz yirmi, burası doksan, ne yaptı? iki yüz on. Demek ki hikaye yüz elli derecelik bir açı kaldı. Şimdi bu sorularda şunu yapabilirsiniz. Bizden kareli zeminde sütun grafiğinde hangisi daire grafiğine uygun oluşturulmuştur diye soruyor ya. Arkadaşlar bakın burası doksan, burası yüz yirmi, burası yüz elli. Yani hepsinin ortak bir bölenini bul. Hepsinin ortak bir böleni, en büyük böleni otuzdur. Peki bu otuzun kaç katı? otuzun üç katı. Bu otuzun dört katı. Bu da otuzun beş katı. O halde şıklarda üç, dört, beş olacak. Hemen Adana'ya baktık. Şiir. Bakalım şiire üç demiş olur. Hikayeye beş demiş olur. Bakınız Romano'da bir, iki, üç, dört, buna da dört demiş olur. O halde arkadaşlar cevap Adana'dır. Evet, sıradaki sorumuz yukarıdaki sütun grafiği bir bahçedeki meyve ağaçlarının sayısını göstermektedir. Bu grafikteki verilerle daire grafiği çizilirse şeftalinin daire dilimi neyle gösterilir demiş. Toplam ağaç sayısını bulacağız. Elma kırk, kırk ile arkadaşlar armut otuz topladık yetmiş, yetmiş şeftali yüz kırk, kırk da ceviz yüz seksen, toplam yüz sekseni verdi bize, tamam mı? Bizden istediği neydi arkadaşlar? Şeftali. yüz seksende şeftali kaç? yetmiş tane ise o halde üç yüz altmışta kaç dereceye sahip olur? Bakınız iki katı iki katı olacak. Cevap yüz kırk olmalıydı. Hemen diğer sorumuza baktık. Evet, verilen grafik bir sınıfta matematik dersinde alınan notların dağılımını göstermektedir. üç, dört, beş alanlar başarılı olduğuna göre bakın şunlar başarılıymış. Sınıfın yüzde kaçı başarısızdır diyor. Hemen bunu yüzdelik olarak yazacağız. Sınıfımızda kaç kişi varmış bakalım bir. beş, on daha on beş, yirmi daha otuz beş, on daha kırk beş. Evet, beş daha elli. Sınıfınız elli kişi. Başarısızları soruyor. Yani şuradaki bir ve iki alanlar. bir ve iki alanlar toplam kaç kişi? on beş. Ya sınıfın elli idi. ellide on beş kişi başarısızsa yüzde kaçı başarısız demiş.
iki katı, on beşin iki katından cevabı otuz olarak elde ettik. Evet, çizgi grafiği. Arkadaşlar çizgi grafiği unutmuyoruz. Verilerdeki değişimi çizgi halinde gösterir çizgi grafiği. Özellikle ve özellikle sürekli verilerin, unutmamak, sürekli verilerin zamana bağlı değişimini gösterir. Sürekli verilerin demek ki neymiş hocam? Zamana bağlı değişimini göstermek için, zamana bağlı değişimini göstermek için, değişimini göstermek için kullanılırmış. Şimdi bakın sıcaklıktan bahsetmiş hafta içi günlerde. Burada illerden bahsetmiş Niğde, Ankara, İstanbul. Örneğin öncelikli olarak Niğde inceleyelim. Pazartesi günü on üçmüş. Şimdi pazartesi günü on üç nerede olabilir? Bakınız. Şimdi burada on üç, burada on dört, burada on yedi. Demek ki bir tanesi on üç, diğeri on dört olacak bu on ile on beş arasında. Şu on üç olacak, yukarıdaki de on dört. Ama Niğde'ninki on üçtü. Demek ki Niğde arkadaşlar şöyle gelecek. Salı günü kaça çıkmış? on beşe çıkmış. Bakınız salı günü on beşe çıktığını söylüyorsun. Salı günü burada. Evet, çarşamba günü Niğde'nin derecesine bakalım. Buraya gelmiş arkadaşlar. Yani on dokuza gelmiş. Perşembe günü on sekize inmiş. Cuma günü baktığınızda on bire düşmüş. Evet, mesela Ankara'ya bakalım. Ankara şuradaki on dörtten başladı. on dört yine on dört olarak salı günü de devam etti. Çarşamba günü ne yapmış? on yediye çıkmış. Evet, perşembe günü ne yapmış? Bakın yine on yedide kalmış. Cuma günü altı derece düştüğünü gördük. İstanbul'a bakalım. İstanbul ilk gün, yani pazartesi günü on yediymiş. Daha sonra bakın on dokuza çıkmış. Daha sonra yirmi dörde çıkmış. yirmi bire inmiş perşembe günü ve son olarak da on beşe inmiş. Yani çizgi grafiği biz sürekli verilerin zamana bağlı değişimini göstermek için kullandığımızı söylemiş olduk. Şimdi şekildeki grafik matematik sınavına katılan öğrenci sayısını, bakın şurada öğrenci sayısı gösteriliyor. Aldıkları puan, sağ tarafta da puanı görüyoruz. Yani şu yorum yapacaksınız. on puan alan dört kişi var. İşte otuz puan alan on iki kişi var. Evet, aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Sınava katılanların yüzde elli dördü ellinin üzerinde puan almıştır. Şimdi sınava kaç kişi katılmış onu bulacağız arkadaşlar. Topluyor şurayı dört, altı daha on, doksan dört, doksan sekiz, yüz. Arkadaşlar bu sınava tamı tamına yüz kişinin katıldığını söyledim. Evet, yüzde elli dördü ellinin üzerinde. ellinin üzerinde diyor. Yani ellinin üzerinde kaç kişi var? on altı, yirmi iki daha otuz sekiz, on daha kırk sekiz, dört daha elli iki, elli dört. Bakınız arkadaşlar, demek ki yüzde elli dört, elli dört kişiden bahsediyor ya. yüz kişi de elli dört kişi de yüzde elli dörttür. Bu doğru oldu. Sınava katılanların yüzde otuz ikisi ellinin altında. Şimdi ellinin altında kaç kişi var? Şurada on, on iki daha yirmi iki, altı daha yirmi sekiz, dört daha otuz iki. Evet arkadaşlar, yüzde otuz ikisi ellinin altında puan almıştır. on ve yüz puan alanlar bakalım. on ve yüz puan alanlara bakıyoruz. dört, iki daha altı, altı kişiden bahsediyor. Sınava katılanların yüzde onudur. altı kişi yüzde onu mu? Hayır, yüzde altısı olmalıydı. Bu yanlış oldu. Denizli'ye de bakalım. elli, altmış, yetmiş puan alanlar, yani şunlardan bahsediyor. Toplayalım. on dört, on altı daha otuz, yirmi iki daha elli iki, elli iki kişi. Evet, sınava katılanların yüzde elli ikisi olacak. Bu da doğru. O halde cevabımız Ceyhan olmalıydı.
Bir diğer soruya geçtik. Evet, pancar üretimi bin ton demiş. Burası yıllar. Yıllara göre pancar üretiminin kaç ton olduğundan bahsediyor. Yukarıda bir ilimizin beş yıllık pancar üretimine ait çizgi grafiği verilmiştir. Bu grafikteki veriler yardımıyla bir daire grafiği oluşturulmak isteniyor. Daire grafiğinde iki bin iki yılına ait pancar üretiminin açısı kaç derece olur diye sorumuz sormuş. Hemen arkadaşlar toplayacağız. bin dokuz yüz doksan sekizde on, on üç daha yirmi üç, on altı daha otuz dokuz, on beş daha elli dört, evet on sekiz daha yetmiş iki oldu. Toplam yetmiş ikide hangi yıldan bahsediyor? iki bin iki. iki bin iki ne? on sekiz. on sekiz ise bize daire diliminden bahsetmiş. Yani üç yüz altmışta kaç diyeceğiz? Evet arkadaşlar beş katı, beş katı veya dörtte biri, dörtte biri doksan derece olduğunu söylemiş olduk. Evet, uygun grafik türü belirleme. Arkadaşlar sütun grafiğiyle göstermek istiyorsanız özellikle farklı verileri, verileri karşılaştırmak için uygundur diyeceğiz. Tamam. X, Y, Z fabrikalarının üretim miktarlarını karşılaştırmak istiyorsak biz bunları sütun grafiğiyle evet X, Y, Z'nin ne kadar miktarda ürettiğini elde etmek zorundayız. Hemen çizgi grafiğine geçtim. Çizgi grafiğinde ise arkadaşlar özellikle sürekli verilerin zamana bağlı değişimini göstermek için. Demek ki neymiş? Zamana bağlı değişimini göstermek için uygun olan grafiğimiz çizgi grafiğimiz. Dolar ve Euro'nun Türk lirası karşısındaki değerinin günlere göre değişimini göstermek için arkadaşlar böyle bir çizgi grafiği, birisi artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor, birisi artıyor, azalıyor şeklinde gösterebiliriz. Unutmayınız, tamam mı? Evet, daire grafiğine geçtik. Daire grafiğinde de arkadaşlar daire grafiği özellikle özellikle bir bütünün parçalara dağılımını göstermek için. Demek ki bir bütünün parçalara bir bütünün parçalara dağılımını göstermek için dağılımını göstermek için daha uygundur diyoruz. Sınıftaki öğrencilerin sevdikleri derslerin dağılımını göstermek için işte daire grafiğini çizdi. Efendim burada matematik var, burada fen var, burada Türkçe var şeklinde yazdı. Daire grafiğinin daha uygun olduğunu söyledik. Evet arkadaşlar şunu da unutmuyoruz. Grafikler arasında dönüşüm yaparken öncelikle verilerin grafikteki verilerin tabloya dökülmesi, daha sonra tabloya uygun grafik çizilmesi, grafik dönüştürme işlemini kolaylaştıracaktır dedik. Ve arkadaşlar sadece video izlemekte olmaz. Bu konuyla alakalı en az üç soru çözüyoruz. Sıradaki videomuz olasılıkla olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.